Sıyırıcılar altta. Temizlemeyiz yani altta. Annemin adı Şeker ama çevrece Şeker Anne derlerdi. O da hayvancılıkla uğraşırdı. Dolayısıyla doğduğumuzdan beri hayvancılığın içindeyiz ama bu çiftliği yapmamızın asıl tek sebebi gübre yönetimi. Yani bize hayvanlarımıza tarımcılıkta hayvanlarımızdan çıkan gübreleri tarlalarımıza ekmek. Ki bu sirkülasyonu sağlamak, hayvandan çıkanı tarlaya, tarladan çıkanı hayvana. Bu şekilde sirkülasyonu sağladığımız zaman zaten kar amacı güdebiliriz. Başka türlü bu sirkülasyon olmadığı sürece biraz zor. TKDK projesi de Allah razı olsun başvurduk, kabul oldu. Tabii yapım aşamasında biraz geciktiğimiz halde sonuçta bir %75 hibe adı altında hibe aldık. Hayvanlarımızı da ESK tarafından Brezilya'dan getiriyoruz yani ama Güney Amerika'dan getiriyoruz. Et entegre tesisi dediğimiz hayvan şu anda kapalı olarak 5500 metrekare alanımız vardır. İçeride şu anda yaklaşık olarak 200-210 tane hayvanımız var. Erkek besi hayvanımız. Ama kapalı alan olarak kapasitemiz ortalama 800 civarında bir kapasitemiz var. Ve altı tamamen ızgara sistemi. Bu ızgaraları da biz şehir dışından getirttirdik. Yani herhangi bir şekilde gübre sıyırıcılarımız var. Gübre çukuruna çeker. Eğer illaki çiftlik yapılacaksa, bir çiftlik niyetiniz varsa tabii ki niye olmasın? Bizim Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu hibeler, TKDK'nın vermiş olduğu KKDP dediğimiz hibelere tabii niye olmasın? Cebinizden çıkan paranın yarısını devlet tarafından karşılanıyor. Tabii ki herkese öneririm. Arkada da 35 bin metrekare tamamen daha büyük, arkaya bir 1000-1500 başlık tekrar bir kapasite düşünüyoruz. Veya içinde yaşayabileceksek, devam edebileceksek arkaya da tekrar süt çiftliği yapabiliriz. Yani büyümeye yönelik ileriye planlamayla çalışıyoruz, devam ediyoruz. Yani bugün yaparken yarın bunu da büyüyeceğiz, daha büyüğünü yapabiliriz, yanına ekleyebiliriz şeklinde planlayarak gidiyoruz.